Çalışanlara tamamlayıcı emeklilik sigortası sunacak bir çalışma başlatıyoruz. Tesis edilecek karma model ile işçilerin kazanılmış hakları korunacak. Tamamlayıcı emeklilik sigortası ile aynı zamanda ilave emeklilik desteği alınabilmesini de sağlayacağız. Böylece çalışanlarımız emeklilikte daha da rahat edecekler.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan bu sözlerle duyurdu tamamlayıcı emeklilik sistemini. İstihdam Kalkanı paketi kapsamında hazırlanan sistemle emeklilerin çifte maaş alması hedefleniyor. Türkiye'de çalışanlar emekli olduklarında iş hayatında aldıkları maaştan daha düşük bir emekli maaşı alabiliyor. Sistemle sağlanacak ikinci maaşla gelirdeki düşüş önlenmiş olacak. Çalışmalar kapsamında iki bin on yedide başlatılan otomatik bireysel emeklilik sisteminin yeni dönemde tamamlayıcı emeklilik sistemine aktarılması düşünülüyor. İlk etapta çalışanların sisteme zorunlu katılımı sağlanacak. Bu sayede çalışanlar kazançlarına göre bütçelerini sarsmadan birikim yapacak, buna devlet ve işveren katkısı da dahil olacak. Kısa adı TES olan uygulama yürürlüğe girdiğinde iş değiştirenler veya yeni işe girenler kazanılmış haklarından mahrum kalmayacak bir güvenceye erişecek. Sistemde biriken kaynaklar emeklilik çağına kadar özel durumlarda belli oranlarda fon çekme hakkı olarak kullandırılacak. Örneğin ev alan ya da evlenenler fondan istifade edebilecek. Emekliliğe hak kazanıldığında ise mevcut sigorta sisteminin yanı sıra TES'ten de emekli aylığı alabilecek veya birikimini toplu para olarak çekebilecek. TES sosyal güvenlik sistemindeki emeklilik yaş hadleriyle uyumlu olacak. Belirlenen yaş hadleri doldurulduktan sonra sistemden belli iskonto ile çıkılabilecek. Bireysel emeklilikten farklı olarak şirket veya kurum bünyelerinde çalışanlar için fonlar aracılığıyla oluşturulacak olan sistemle yılda yüz milyar liralık büyüme hedefleniyor. İşyeri bazlı sektörel tamamlayıcı emekliliğin hayata geçmesiyle hem emeklinin geliri artacak hem de sermaye piyasaları derinleşecek. Sistemin iki yıl içinde hayata geçirilmesi planlanıyor.